Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok geldik arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Çünkü Beşiktaş'ta gündem bitmeyecek. Bitmeyecek olduğu gibi güncellenecek olan bir kartaldan söz ediyoruz. Bir önceki videoma göz atın. Bakın orada Santos'un ilgileniyorsanız raporunu aktarmıştım. O raporda tükenmişlik sendromu olan Beşiktaş'ta güncellemenin ne kadar gerekli olduğunu ifade etti ki ben de aynı şekilde sizlere aktarmıştım. Neyse bugün, yani daha doğrusu bu videomda farklı gelişmeler var. Bugün üçüncü videom oldu ama ne yapalım, bundan sonra belki daha fazla da olacak. Çünkü siyah beyazların gündemi hep dolu olacak. Beşiktaş'la yan yana konulacak olan isimler de olacak. Bunların en başında teknik direktör Sarri ile bir görüşme yapacaklarını, randevu aldıklarını ve İtalya'da, Floransa'da bir araya gelecek olan Hüseyin Yücel'den de bahsetmişti. Sonrasında farklı adaylar da olacak. O adaylarla da birebir görüşme yaptıktan sonra son olarak masaya yatırılıp panik olmaksızın kararlarını verecekler. Ama Sarri ismi, İtalyan teknik direktörün ismi şu anda en ön planda olduğunu belirteyim. Bir aday da ondan bahsedeyim. Şimdi iki stoper gelişmesi var. Onlara da geçeceğim. Ama geç, şunlara değinmeden de geçmeyeyim. Nuri Şahin'den bahsetmiştim. Nuri Şahin hem Samet Aybaba'nın hem de Beşiktaşlı taraftarların olumlu baktığı bir isim ama Nuri Şahin'e teslim edilmesi ne kadar doğru olur? Aynı şekilde İngilizler Erol Bulut'u servis ediyor. O bana pek inandırıcı gelmemişti. Ama Nuri Şahin'in gelmesi halinde Beşiktaş'ın kısa vadeli çözüm üretebileceğini düşünmüyorum. Oysa ki yönetimin bir yılı kaldı ve böyle bir riskin altına gireceklerini de düşünmüyorum. Ha, böyle bir ilgi var mı yok mu net bilmiyorum. Sadece kulağıma gelen bilgi, Beşiktaş kaynaklarımızdan gelen bilgi, Nuri Hoca ile ilgilendiklerini fakat son raddede onun üzerine yoğunlaşacağı yönünde. Şimdi Nuri Şahin geldiği takdirde bir Burak Yılmaz olayının gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Yani Burak Hoca ne kadar kaldıysa o da o kadar kalacaktır. Oysa ki Beşiktaş'ın böyle bir tahammülü, zamanı yok. Kaldı ki yani sabredilmesi gereken bir teknik direktör olacağından ötürü Nuri Şahin'in şu an için gündem dışında olduğunu düşünenlerden biriyim. Pekala, gelelim o transfer haberlerimiz. Stoperlerde kimler var? Kimle bitti, anlaştılar? Şimdi İtalyan stoper Mario Hermoso'dan bahsedeceğim. Yani gelecek sezon Atletico Madrid'de oynamayacak. Ve taş gibi bir stoper. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Ancak çok iyi rakam kazanıyor. üç nokta yedi yüz elli bin avro kazanıyor. Yani bu rakamı kazanan bir ismin Beşiktaş'tan daha fazla istiyor olması gerekiyor. Doğru mu? Doğru. Pekala, ne kadar istemiş? Hemen bilgiyi vereyim. Tam beş milyon euro maaş istemiş. Beşiktaş ilgi göstermiş. İtalyanlar da servis ettiği için söylüyorum. Aynı şekilde İspanyol basında aktarmıştı.
Beşiktaş kaynağım da doğruladı. Evet, ilgimiz var. Ancak oyuncu çok yüksek rakam istediğinden bahsetti. Ve şu anda da İspanyol basının servis ettiği habere ki İtalyanlar da aynı şekilde futbolcunun vermiş olduğu demeçte beş milyon euro ve üzeri rakam teklif eden takımla anlaşacağı yönünde oldu. Yani böyle söylüyor. Biz de aktaralım. Beşiktaş verir, bu rakam verir mi? Zannetmiyorum. Vermez. Ama taş gibi de bir stoper, onu da belirteyim. Bir başka isim oldukça genç. Bu Arjantin basının iddiası bu. Ve Boca Juniors'u da sezon sonu sözleşmesi bitecek olan bir sol stoper. Beşiktaş'ın kendisiyle görüşüp anlaştığını, hatta almış olduğu rakamın dört katını vereceğini de servis ettiler. Bu sonra merak ettim. Almış olduğu rakama baktım. dört yüz bin avroymuş. Yani dört kere dört on altı, bir nokta altı milyon avro verecekmiş. Yani bunu Arjantin basını servis ediyor ve oyuncuyla söz kesildiğini, anlaşmaya varıldığını ifade ediyorlar. Burada bir bilgi aktarayım sizlere arkadaşlar. Beşiktaş bu gibi oyuncularla görüşür. Bak, oyuncularla görüşür, anlaşır, masaya yatırırlar. Şimdi bu anlamda birçok futbolcuyla görüşecektir. Yani Nicolas Solanti ile görüştüğü gibi başka oyuncularla da görüşecektir. En makul, en doğru hangi isim olacaksa onda karar kılırlar. Hani Beşiktaş'ın vaktiyle bir oyuncuyla görüştüğünü sizlere aktarayım. Böyle bir hikayesi de vardı. Ya bu sadece bir örneği olarak aklınızda bulunsun. Futbolcuyla bir telefon görüşmesi yapıyor. Telefonda anlaşmaya varıyorlar. Sonrasında oyuncunun açıklaması, bana daha sonra telefon gelmedi diye. Bu isim de kim biliyor musunuz? Antalyaspor'un golcü ismi Haji Wright'tı. Yani daha önceki dönemden hatırlayacaksınız kendisini. Aynı şekilde buna benzer farklı isimler de var. Yani görüşüp anlaşılan sonra cayarlar, başka isme yönelirler. Ama bu isimler şaşar mı onu bilemiyorum. Boca Juniors'ın futbolcusu olduğunu bir kez daha belirteyim. Teknik direktör arayışında devam ediyor. Seriyle bir görüşme yapacaklarından bahsetmiştim. Ama bunun dışında farklı isimler de var. Bir hikaye var. Gerçekleşen bir hikaye. Ondan da bahsedeceğim ama Al Musrati'ye yirmi dört milyon euroluk bir teklif geldi. Geldiğini ifade eden Başkan Hasan Arat var. Ben sadece rakamı size söylüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın iftar yemeğinde bu soruyu ben bir idareciye sormuştum. Doğruladı. Bize diyor on iki milyon avroya aldığımızdan ötürü kızanlar olmuştu ama gelen teklif diyor onun iki katı. Rakamı da doğrulattım. yirmi dört milyon avro. Ve teklif nereden geldi biliyor musunuz? Brezilya'dan. Ve Botafogo, şimdi niye Botafogo'dan geldi? Botafogo'nun sahibi A B D'li bir iş adamı. Ancak yeni teknik direktörü Al Musrati ile Portekiz'de bir arada çalışmış. Daha önce Braga'da birlikte çalışmışlar ve oyuncuyu istiyormuş ve yirmi dört milyon euroluk bir teklif sunmuş ve bu teklife de Beşiktaş sıcak bakıyor, futbolcuyu gönderecekler. Evet, böyle bir gelişme var. Önemli de bir rakam Beşiktaş için de çok önemli olacağını düşünüyorum. Hani çok da mutlu olmadıkları için söylüyorum bunu. Libyalı oyuncuyla yollar ayrılacak. Ha, daha üst bantta bir teklif daha gelir mi zannetmiyorum. Gel takdirde onu da değerlendirebilirler. Şimdi Santos'un hikayesi.
Beşiktaş biliyorsunuz devre arası yirmi kadar teknik direktörle görüşüp masaya yatırmışlar. Sonrasında bir oylamaya geçiliyormuş. Muştu konuşuyorum, olay yerinde bulunmadığım için biz sadece gazeteci olarak kulislerimizden, kaynaklarımızdan bilgiler toplarız veya yurt dışı basından. Aynı şekilde Beşiktaş'ta da oldukça yakın olduğumdan ötürü buradan gelecek olan teklifler, bilgileri değerlendiriyorum. Kaldı ki bilgiye ulaşmak da çok zor olmuyor. Şimdi bir başka isim daha var seri dışında da, o yüzden bu hikayeyi anlatıyorum. Bu da São Paulo arkadaşlar. Samet Aybaba'nın tercih ettiği teknik direktördü ve Beşiktaş onunla da görüşme kararı aldı. Devre arasında iki isim masada kalmış. Bunlardan biri Santos, diğeri de bu isim ve dokuza beş oyla Santos öne çıkıp ve teknik direktörü olmuş. Şimdi oldu. Yani bunu zaten biliyoruz, oldu. Sebebi ise Santos'un Portekiz milli takımıyla Avrupa şampiyonluğu kazanmasından ötürü. Ancak Beşiktaş'ta olmadı. Güzel de bir rapor bıraktı işin doğrusu. Bu rapor doğrultusunda da Beşiktaş'ın hareket ettiğini de biliyoruz. Ancak bu yanlış takıma değil de yanlış kadroya geldiğini düşünenlerden biri olduğumu ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.